Aile dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yayınlandığı günden beri bizlere ekranlara kilitleyen Aile dizisi başrollerinde Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ gibi usta isimlerin yer aldığı Aile dizisi yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümün son sahnesinde Aslan'ın vurularak yere yığıldığını gördük. Peki Aslan karakteri ölerek Aile dizisine veda mı edecek soruları çokça geliyor. Öncelikle arkadaşlar merak etmeyin. Dizinin herhangi bir erken final olmadığı için Aslan karakteri ölmeyecek ve diziye devam edeceğini buradan belirtmek istiyorum. Yeni bölümlerde devreye bu sefer Devin girecek arkadaşlar. Aslan'ın intikamını Devin alacağını ben açıkçası düşünüyorum. Çünkü Devin'in daha karanlık yüzünü görmedik. Yeni bölümlerde Devin'in muhteşem sahnelerini izlememiz muhtemelen. Kimler Aslan ve Devin mutlu olsun. Önümüzdeki bölümlerde hiç ayrılmasınlar ve Aile dizisi de hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.